Sürdürülebilirlik aslında daimi olma yeteneğidir.
Hı hı.
Ee, sürdürülebilir bir yaşam, sürdürülebilir şehirler için e, sürdürülebilir binalar inşa etmemiz gerekiyor. Biz bugün e, bunu konuşacağız burada. E, daimi sürdürülebilir şehirler için de kent planlamalarının öncelikle e, sürdürülebilir olması gerekir ve multidisipliner e, planlanması gerekir. Çünkü planlama e, aslında e, nihayetinde multidisipliner e, bir konu. Pek çok meslek disiplini bir araya gelerek, e, gelinerek yapılması gereken bir konu. Çünkü e, biri eksik kaldığında nihayetinde e, ileriye dönük e, sorunlarla karşılaşabiliyoruz. E, Altyapı sorunları e, gibi. Tüketime odaklı bir nesiliz ne yazık ki. Tüketime odaklı toplumlar haline de geldik. E, Tüketmek için daha çok üretiyoruz. E, Ancak bilinçli üretmiyoruz ve üretirken çevreye verdiğimiz zararın ne derece farkındayız? Ne kadar sera gazı emisyonu üretiyoruz, açığa çıkartıyoruz? Bunun farkında hiç değiliz. İnşaat sektöründe özellikle e, böyle. E, Türkiye'de her yıl yaklaşık beş yüz elli bin ila altı yüz bin arasında e, yeni konut yapılıyor. Ancak nüfus artışı ve göç e, göz önünde bulundurulduğunda buradaki ihtiyaç sekiz yüz ile dokuz yüz bin arasında değişiyor. E, Sürdürülebilir şehirler inşa etmek için aslında öncelikle arzın sağlıklı yönlendiriliyor ve sürdürülebilir yönetiliyor olması gerekiyor. E, Konutların planlı, uzun vadeli, e, sürdürülebilir altyapı temelli, sürdürülebilir malzemelerle, sürdürülebilir bina tasarımlarıyla, sürdürülebilir politikalarla, özellikle sürdürülebilir politikalarla üretilmesi gerekiyor. İnşaat sektörü ne yazık ki geleneksel yöntemlerle, yıllardır geleneksel yöntemlerle ilerleyen bir sektör. Yani burada demek istediğim şu, bir endüstri sektörü gibi ya da elektrik, elektronik makine gibi inovasyonla çok iç içe olan bir sektör değil ne yazık ki ve ranta dayalı ilerliyor. Bina sektörünün iklim değişikliği ile nasıl bir ilişkisi var? Meltem Hocam bahsetsin. Kentlerin artan nüfusu, binalar, enerji ihtiyacı, iklim değişikliği ile nasıl bağlantılı? Biraz daha detaylı kendisi anlatacaktır.
Evet, onun uzmanlık alanı olduğu için daha detaylı bilgi verecektir Meltem Hanım bize.
Ee, Pelin Hanım çok güzel özetledi, güzel bir girizgah yaptı. Yani özellikle sürdürülebilirlikle ilgili kanım, tanım, sürdürülebilirlik kavramı tam olarak anlaşılmıyor. Çok geniş bir kavram. Birleşmiş Milletler'in kullandığı en sade bir tanım var. Hani ona bakacak olursak aslında barınma, ulaşım, gıda, enerji gibi bugünkü temel ihtiyaçlarımızı gelecek kuşakların kendi ihtiyaçlarını karşılama kapasitesine zarar vermeden gidermek anlamına geliyor. Yani sürdürmeye çalıştığımız aslında insan hayatının, canlılığın e, devamı. Yani su, enerji ve diğer doğal kaynakları verimli kullanmak, israf etmemek, insan faaliyetleri sonucunda çevreye verdiğimiz hasarı en aza indirgemek, bu hasarı sınırlamak, sorumlu tüketim anlayışını benimsemek ve kimseyi arkada bırakmayacak şekilde kapsayıcı ve adil politikalar uydurmak. Bunların hepsi sürdürülebilirliğin bir parçası ve hedefimiz de gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmak. Burada bitki türlerini, hayvan türlerini ve nihayetinde de insanlığı, insanlığın yok olmasını aslında engellemek için çabalıyoruz. Yani burada gerçek anlamda kutsal bir misyon var aslında konuştuğumuz.
Bu karbon meselesine belki birazcık giriş yapabiliriz belki. Bina sektöründe karbonsuzlaşma e, önemli deniliyor ama hani neden önemliyi belki anlatabilir bize e, Meltem Hanım.
Şöyle, yani iklim değişikliğinin ana sebebinin bu atmosfere salınan sera gazları, yani bu karbon emisyonu dediğimiz şey aynı zamanda sera gazı anlamına geliyor. Bunların da en öncelikli ve en önemli olanı da karbondioksit gazı. Bizim yapmak istediğimiz buna azaltım, yani iklim değişikliğiyle iki çeşit mücadele var. Biri azaltım başlığında, bir de uyum başlığında. Azaltım başlığında olan bu hangi sektörse, bina sektörü ise binaların, diğer sektörlerse ulaşımsa ulaşımda sebep olunan e, emisyonların hangi kaynakla sebep olunduğunu tespit etmek ve bunları azaltmak için önlemleri hayata geçirmek. E, ikinci başlık dediğimiz uyum başlığı ise hani iklim değişikliği her halükarda şu anda e, oluyor. E, buna mücadele edebilmek ya da buna hazırlıklı olmak, yani değişen iklim koşullarına hazır olup hemen cevap verebilecek şekilde e, direnç çalışmaları yürütmek. E, dekarbonizasyon ya da karbonsuzlaşma dediğimiz e, kavram, e, bu binalardan özellikle ısıtma, soğutma, havalandırma kaynaklı, e, aydınlatma kaynaklı e, emisyonların azaltılması. E, bunun için, yani bu bina sektörü için e, neden önemli? Birincisi küresel politikalar. Yani iklim değişikliği artık bir gerçek. Bilim insanları ve e, politika yapıcılar tarafından kabul edilen ve mücadele edilmeye çalışılan Birleşmiş Milletler önderliğinde bir gerçek. Türkiye'de bu e, çalışmaların e, uluslararası bir tarafı.